Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 2 oynuyoruz. 3,5 4 yıl oluyor hatta. 3,5 yıl sonra tekrar Niyazi'den Black Ops 2 oynuyoruz. İlk videolarda Tuşların kanalında ama artık o kanal gitti yani. Öyle bir kanal yok. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Tamam, ölmedim. 3,5 yıldır atmıyoruz video.
Evet arkadaşlar, bu arada ben alttakiyim, yani Niyazi olan. Üstteki de Erdal.
Aynen öyle. Bir de şey, 3,5 yıldır da Black Ops atmayıp bu arada. Ben en son bir ay önce GTA 5 attım PlayStation 3'ten. Ayarladım ama kamerasını falan. Başladım zaten artık kameralı videolara da telefondan falan. Onu ayarlarım ben. Odamda çekerim o videoyu.
Sen vantilatörü yap ya, vantilatör mü neydi?
Koydum koymadım. <laughs>
Aynen arkadaşlar, birinci videodaydı o.
Aynen.
Çok küçüktük daha.
O sesimiz birbirimize benzer, anlamam ben sesi tanıyamadım seni.
Seslerimiz velet sesi. Velet sesi nasıl söylüyor?
Ya eskiden ne kadar topa benzerdi. <laughs> Harbiden. Kayıtta mıyız lan? Aynen. Tamam. Lan? Ha. Şarkı kapısını çıkaralım. Tamam.
Al. Oh my god.
Oo.
Ne oluyor be?
Oo.
Be neden çıkmayık biz?
Bu arada okullar da açılıyor.
Bunları bitirelim.
Okullar açıldığı zaman bilmem atabilirim.
Hoppala. Yes 2.
Gerçi okullar açılana kadar ben telefon değişirim ki.
Bomba attı.
PUBG videolar atmaya başlayacağım sonra.
Artık vantilatör diyeceğiz. Vantilatörü yap Erdal. Ben arkalar kolluyorum.
Bu arada ben şeyden şimdi ben videoyu normalde telefondan mikrofonla kulaklıktan çekiyorum. Bu arada ben koydum şeyi, gidiyorum. Kendine iyi bak. Niyazi'ye kışkırtma. Hadi.
Ben de aldım.
Niyazi'ye kışkırtma.
Oh,
Otobüste kaçıyor.
ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor öyle?
Neredesin? Neredesin?
Girdim ben. Çabuk sevinme o kadar. Ben buradayım.
Aynen öyle.
Bak bana bir. Bak. Ben buradayım, bir yere gitmiyorum. Anladın mı? Öyle benden kolayca kurtulamazsın. Ne oluyor öyle? Lan. Oh my god. Bombaya bak.
Ettiğimenleri maç. <laughs>
Pekmez ettim yenleri.
Tamam. Sıkıntı yok.
Geliyor geliyor.
Anın! Ne söylemen yanında zombi var.
Oğlum önüne baksana, ben mi söyleyeceğim?
Önüne baksana. Bacaksız kafir. Kaç kişi bunlar? Bana da kro gibi koştular. Öyle kro. <laughs>
Oğlum bak buraya.
Zaten bir
Yerden geçiyor galiba bomba.
geçer. O ne be?
Ama yani isabet etmedi.
Neyse siz.
Burada inersek sıkıntı.
M16 var ama.
M16 var burada.
Var var.
Arkanda. Al.
Oo, camlar doldu doldu camlar.
Al bakayım. Al bakayım.
Bu arada kapıyı açsak bile silah alırık ha.
Oo.
Alırık. Alırık ha silah açsak.
Alırım.
Para birikti çünkü. Geç bile kaldık.
Oo, çok iyi para. Ya sence ne kadar yaparız ya? Round.
İnşallah bu round epey dayanırız.
Round. Amin.
Bu arada videonun yarım saat olma şansı var ya da 40 dakika falan.
Oh.
Çünkü roundda dayanırsak epey saat olabilir dakika.
Aynen. Ne kadar dayanırsak bu arada.
Lan şarjım azalıyor.
Evet, şarjın az.
Aynen.
Oo. Bak aradan aradan.
Belki de işte telefon PUBG videosu da atarız be. Belki.
Olur olur olur.
Oo, senin para maşallah var. Ben bakayım bir şarjı şuradan.
Olur Erda, buyurun açın. Açın bakayım.
Hah, geldi.
Neyse açmıyor musunuz? Ben fedakarlık yapıyorum. Ama
Zaten paranız kalır, iki tane alırsınız yani. Neyin kıskançlığı birader.
şey değil sana da. Oo, kovboy. Ne yap?
Oo, üstün bir para.
Kovboy ne yap? Kovboy ne yapayım?
Hadi. Oynayın.
Hadi uzay.
<laughs> Hadi uzay depo. Git 60 lira daha da para topla da gel. Otobüse binme istersen. Bu arada ben korkmaya başladım ha.
Erda'yı bırakıyoruz.
Lan otobüs kaçıyor, gerizekalı mısın? Ne yapar? Oy, ne yaptın?
Dur bir tane daha.
Hepsi buraya geliyor. Hepsi buraya geliyor.
Otobüse binseydik.
Tamam hadi gidelim.
Alacağımızı aldık. Koş. Koş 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 koş. Otobüs ezdi. <laughs>
Beni almadı, beni almadı, beni almadı.
Bin bin bin. Ben bindim.
Tamam.
Yes. Yes, başarılı.
Başarılı.
Oğlum gelin. Tamam, otobüs daha çok hızlanmadı.
Al, kırdın kırdın.
Bomba atabiliriz.
<laughs>
Oo, çok iyi.
Bakayım nerede bu delik.
O arkada göründü, bomba patladı yansıttılar.
Bu arada buralarda ne vardı? Başka yer vardı. Gösterdiydim sana şeyi.
Merdiven buradan ne arıyor?
Bu arada kayıt kaç dakika oldu göremiyorum. Sağdan bir bak sen göründün.
Videodan bakarız.
Arkamızdan. Aynen videodan bakarız bir.
Kapat camı sen.
Bence bir 15 dakika falan oldu.
Al bahşiş bahşiş. Bahşiş al.
Bahşiş.
Bak buna bahşiş deniyor.
Bu arada üstten taramalı tabancayı ara.
Ben de bir 50'cik alayım. Bir 30 belki. 30 diyorum neyse.
Yürü be, sen de işini yap. Sakın etme ha. En kötü yere geldik çünkü.
Yani.
Bu yeri
Gel lan buraya.
sıkışırsak arabadan inmek zor. Otobüsten <laughs> konuşamıyorum.
Araba, otobüs. Yani arabayla otobüs çok mu benziyor da böyle karıştırıyor?
İnmek zorunda kalabilirik ha. İnmek zorunda kalabilirik. Çünkü baksana camlar yok işte.
Gelin.
Camı mı kapatacağım, vuracağım mı?
Oo.
Bir hırlar, abim der ya hırlar köpek gibi. <laughs>
<laughs>
Hır hır.
Ne kadar komik.
Ben de kapatayım biraz bir yapayım. Sağdan bir baksan görüyor. Aradan.
<laughs>
32 dakika oldu.
<laughs> Oha.
Oo, bir saatlik olursa 3 GB yazacak bize. <laughs> Yazanlar. Ay mermiler.
Ne?
Aşağıda mermi vardı.
Bende mermi var ama sende biraz sıkıntı.
E sende de ama var, bizde küp var.
Sansür ekleyeyim buraya.
Vardır sansür bende. Telefonda yüklü. Bekle ben bıçak almaya gideceğim. Sen gidersen git aslan parçası, ben kalacağım. Ama bıçak için kalacağım ha. Bir tane kulübe var, oraya gideceğim. Bu arada orayı bilmem bile.
Neyse mermilerimi çok harcamam.
Burası mı? Değil. Sen sola bak. Öne bak, öne.
Evde atla bakayım.
Oğlum yapma yapma, vallahi düşerim.
Bak. Son şansın.
Lan öne bak, adam arkamda zombi var. Tamam burası.
Geleceği varsa göreceği de var. Aga.
Bu ara abi yok yok buradan ne?
Aa, burada inelim mi?
5000 lira bir tane bıçak var, hepsine tek atar. Onu alalım. Onu da göstereceğim sana. Ben bu oyunu çok araştırdım, gizli yerlerini falan. Hep araştırdım. Ama artık araştırmam çünkü bilirim. Öğrendim.
Prosu o Erda oyunun.
Yo sen de.
Camları kapat.
Yo atlayım aldıydı Call of Duty World var. Onda da zombi vardı ya, biz ondan başladıydık.
Aynen.
Bölümleri bitirdik, sonra zombiye açtık.
Arkadaşlar belki bir ara ondan da çeker eskilerin hatırına.
Sonra aga be. Zaten o eski ama. Mermim.
Allah önden. Tamam kenarlar en arkadası. Ama sıkışmayalım.
Tamam tamam. Sakin sakin sakin. Heyecan yok. Bir taramalı tabanca alıyorum ben.
Allah.
Hadi geçmiş olsun.
Aa. O bakayım. Şekil.
Dur ben bekle bakıyorum. Sen önüme bak, arkama bak.
Önüne bak, arkana bak.
Atlarsam arkamdan bak. Gidersen gel peşimden ha. Çünkü bu da bakalım otobüste.
Bir şey değil, ben otobüste kalırım.
Ha, dayanabileceğim.
Sen dayanabilecek misin?
Ben gittim. Aa bak kulübe. Aa kulübe. Aha. Bak. Bak. Burayı bilirdin. Bak 3000 liralık bıçak. Hadi geçmiş olsun.
Yo ben de geleceğim.
Oh! Allah belanı, korktum. Yavşaklara bak.
Ha ne oldu, Erda geldim.
Bak.
Camlar kapalıysa
3000 liradır bu bıçak, çok iyidir.
3000 lira. Oo.
Ay arkana bak. Arkana bak.
Otobüste bile daha iyi.
Oo! Hayır. Arkana baksaydın gelirken keşke. Hepsi geldi bu davasında görünce. Ay. Dur bir dakika, ben kaydı durdurayım, maça geçince devam ederek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar aynen devam ediyoruz.
Orada bir sıkıntı bak, oraya daha erken inmemiz lazım.
Arkadaşlar birinci round aynen konuşalım biraz.
Durmadan gitmemiz lazım. Bak oradan alırsak o bıçağı hem de bu kadardır, aman aman. Kolun kadar bıçak.
Aman aman o kadar.
Ne paladır ama.
Kayıttayız, tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok kardeş.
Ben 3000 lira biriktireceğim. Bir tane silah alacağım, onu söyleyeyim sana.
Oo. Bakın arkadaşlar, size birkaç tüyo vereceğim. İlk başta vermediydim ama şimdi vereceğim. Ne de olsa önümüzde bayağı zaman var.
Oy. Aa, kendim attım bomba. Dur, şarjdadır kumandam bir daha.
Arkadaşlar otobüs aynen konuşamıyoruz.
Otobüste.
Otobüste harcayın mermilerinizi eğer bu oyunu oynuyorsanız.
Arkadaşlar
Burada bıçaklayın.
bu arada tüm roundu burada harcamayın.
Bir yere kaçmıyorsunuz.
Ben bir silah alacağım ha oradan. Sen öldüreceksin zombileri.
Arkadaşlar şu an burada başlıyorsanız bıçak kullanın. Otobüste geçersiniz.
Bir dakika oğlum, biz eksik bir şey mi aldık?
Silah.
Aynen.
Aslında ikisi de silah ama mermileri burada harcamayın.
Bir şey mi aldın sen? Ha tamammış, hazır.
İlk roundda harcadık ama. Bomba atabilirsiniz burada. Çünkü sabit burası.
<laughs> İyileştiler çaldı. Oo. Aa bak taş şu. Arkadaşlar diyeceksiniz tahtayı neden sıkan, çünkü kendi kendine eğim var.
Hop. Bazuka.
Oy.
Bazuka mıydı?
Hadi ben kaçıyorum ha. 3. rounda geldik, otobüsteydik şu an.
Okey.
Aa bak şey merdiven de videodakinin aynısı vallahi.
Merdiven, merdiven, aynen merdiven.
Vallahi dedim vallahi. Woo! <laughs> Vardı öyle. Ama 100 kişi falan izledi. 10 kişi bende, 16 dislike var.
<laughs> İlk video.
İyi.
Yani Black Ops 2.
Yani kamera olsa yüzümüzü de gösterdik de neyse. Bu arada
İşte burada harcayın mermileri.
şey ne diyeyim? O abimin kanalında çekerdik ki video yüzümüzü kimse bilmez o kanalda. Kimsenin biz yüzümüzü göstermedik videoda değil yani. Oo öne bak öne. Oh maşallah. Ne yazarken zombi var.
Dengeli sıkıyorum ya.
<laughs> Kayıtta mıyız lan? Çaprazı bir baksana. Piş bakış yap.
<laughs>
<laughs>
Zombi. Aa. Ne oldu?
Lan!
Oo.
Oğlum vur vur, mermin var.
Dönemiyorum. Ha.
Aha! Kildir ağzın götün gider.
Dönemiyordum. Eyvallah.
Parası da gitti malın. <laughs> Paran da gitti, haberin olsun. Ölünce paran gider.
Ölmedim ki.
Hayır yani bayılsan bile paran gider.
Sıkıntı yok.
Yani 100 liran gider, 200 liran.
Ne yapayım? Sıkıntı yok.
Ne yapayım? Boşa gitti paran avradını. <laughs> 12,5 dakika oldu kayıt. Tamamdır.
Oo, çift headshot çektim.
Ne? Bak 3,5 dakikadır maça başladı.
Oo, tek gitti, tek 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 de alamıyoruz.
Ben de derim anasını satayım, o kadar oldu. Bu arada 32 dakika olmadan bitirmemiz lazım.
Al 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 al.
Ha. Bu round'dan sonra bitirelim.
Aynen en fazla.
Çifte round yani, öyle düşünün. Bu arada ben açıyorum ha. Açtım. Ben bir silah alacağım.
Aynen sıra sıra.
Bir silah alacağım.
Tamam bir tane de bana bırak.
Kötü gelirse bir tane daha alacağım. Hayır bak, hayır vallahi.
Ve yok hiçbir şey.
Aa!
Zombiler geliyor.
Bu ne ya?
Ben mi aldım? Ha ben
Arkanda zombi Allah.
Allah'tan aldım ha, ben açtım.
Ya yürü git ya Allah'ım. Tövbe estağfurullah ya Allah. Dur bana sal sal sal.
Sal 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 sal. Oha bu ne be?
Yaz arkanda zombi var. Arkanda zombi var arkanda.
Bıçak al.
<laughs> O kadar patlar ki önümü görmem. <laughs> Aha kaçıyor, ne yapacaksın Yazı söyle taktik.
Binelim otobüse bence.
Silahlarım yok adam gibi.
Tamam gel çıkalım.
Vur vur.
Ben kaçarım.
Oğlum vur. Vur be. Ben gideceğim.
Buraya gel. <laughs> Buraya gel.
Öldüm. Vallahi öldüm. Öldüm.
Ben de geldim, öleceğim.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Zombi ne yapar ya? Bu video bence bu kadar olsun. Bu videoyu yayınlaydım. Bir de multiplayer çekelim. Böyle kalsın. Kaç? 14 mü?
Tamam veda edelim.
Tamam. <laughs> Sonra görüşürüz arkadaşlar. O bir video ne zaman olur?
Oğlum bak. Usulünü bilmiyorsun sen bu videoların. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir de zil butonunu açın, bir de yorum yapın. Bir de bahşiş yeter, bunlar bahşiştir. Görüşürüz. Hadi.